Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 28. cüzün 8. sayfası MUMTEHİNNE suresinin 3. ayet-i kerimesi. MUMTEHİNNE sıralama olarak Kur'an'ın 60. sırasında yer alır. Len tenfa'akum erhamukum ve la evladukum yevmel kıyame yafsilu beynekum vallahu bima ta'meluna basir. Kıyamet günü yakınlarınız ve çocuklarınız size fayda vermezler. Çünkü Allahu Teala aranızı ayırır. Allah yaptıklarınızı görendir. MUMTEHİNNE suresi 3. ayet-i kerimesi. Kıyamet gününde hesap anında akrabalık bağları ve diğer bağlar kopacaktır. Bir sınava girecek olsanız o sınavda çıkmayacak konulara çalışır mıydınız? Muhtemelen size faydası dokunmayacak bir konuyu çalışmazdınız. Kıyamet gününde tek geçerli akçe iman ve salih ameldir. Bu ikisi olmadığı sürece diğerleri fayda vermeyecektir. Baba oğluna fayda vermeyecektir. Oğul kendi babasına fayda vermeyecektir. Kadın kocasına fayda vermeyecektir. Adam karısına fayda vermeyecektir. Hatta herkes birbirinden kaçıp uzaklaşacaktır. O gün herkesin bağı kopacak ve aralarındaki hesap bağı koparılacaktır. O gün dehşetli bir gün olacaktır. Bir anne kendi çocuklarından kaçacak, bir baba kendi eşinden ve tüm ailesinden kaçacak, bir adam eşini, ailesini, milletini ve tüm insanları kendisinin kurtuluş fidyesi olması için vermeyi teklif edecek. Ama kimseden ne dostluk, ne şefaat, ne yardım, ne fidye, ne evlat, ne mal, ne de itibar kabul edilecek. İman olmadıktan sonra bunların hiçbiri fayda vermeyecek. Bugün uğruna canını verdiği tüm evlatları ona düşmanlık edecek. Bugün varını yoğunu verdiği tüm makamı ve itibarı elinden alınacak. Bugün milyonlarca takipçisi ve hayranı olanlar o gün yalnız kalacak. Yarın fayda vermeyecek olan bir yere neden yatırım yaparız ki? Evlat hayırlı oldu mu faydası olacak. Eş, aile, dost, arkadaş hayırlı oldu mu faydası olacak. Ama müminin mümine faydası olacaktır. Fasığın fasığa faydası olmayacaktır. Kaybeden kaybedene fayda veremeyecektir. Allah o gün herkesin arasına bir set çekecektir. Herkesi birbirinden ayıracak ve kesin hükmünü verecektir. Gerçekten o gün için hazırladıklarımız nelerdir? Neler hazırladık yarına? Takva hazırlığımız var mı? İman hazırlığımız var mı? Salih amel ve salih evlat hazırlığımız var mı? Gerçek sınav için hangi konulara çalıştık? Allahu Teala imanımızı kamil, amelimizi halis, ibadetimizi makbul, eş, dost ve arkadaşlarımızı ise sadık eylesin. Amin.
28. cüzün 9. sayfası MUMTEHİNNE suresinin 8. ayet kerimesi La yenhâkumullahu anillezîne lem yuqâtilûkum fi'd-dîni ve lem yukhricukum min diyârikum en teberrûhum ve tuqsitu ileyhim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah Teala sizinle din uğrunda savaşmayan ve sizi yurdunuzdan çıkarmayanlara iyilik yapmanızı ve onlara adil davranmanızı yasaklamaz. Allah adaletli olanları sever. MUMTEHİNNE suresi 8. ayet kerimesi. Gayrimüslimlerle ilişkilerimiz nasıl olmalıdır? İslam dini adalet ve insaf dinidir. Tüm dinlerin bir Müslümanın yanında ve hatta mahallesinde güvenle yaşayabileceği tek dindir. Tarih de bunun ispatıdır. İslam ülkelerinin tamamında ve Müslümanların hakimiyeti altında bulunan tüm ülkelerde Yahudiler, Hristiyanlar, Zerdüşler, Yezidiler ve diğer dinlerin mensupları günümüze kadar dinlerini, hatta dillerini koruyarak gelebilmişlerdir. Son asırdaki milliyetçilik akımını kısmen istisna edersek gayrimüslimlerin en güvende yaşadığı yerler İslam ülkeleri olmuştur. Zira İslam dininde diğer dinleri ortadan kaldırma ve asimile etme planı yoktur. İslam davet ve tebliğ dinidir. Dileyen iman eder, dileyen etmez. İman etmeyenlerin can, mal, ırz, din, dil, örf ve kültür güvenliği Müslümanlara aittir. Müslüman idareciler bu ayeti asırlar, asırlar boyunca uyguladılar. Müslümanlarla savaşmayan ve onları topraklarından sürgün etmeyen hiçbir gayrimüslim ülkeyle savaşa girmemişlerdir. Onlara iyilik yapmış ve adil davranmışlardır. İslam'ın 1400 yıllık bir tarihi var. Mısır'da gayrimüslimler 1400 yıldır yaşıyor. Suriye'de 1400 yıldır gayrimüslimler yaşıyor. Cezayir hakeza, Irak hakeza, Pakistan, Yemen, hatta Suudi Arabistan'da bile gayrimüslimler var. Bunun en bariz örneği de Osmanlı topraklarında yaşayan gayrimüslimlerdir. İstanbul bunun en güzel örneğidir. Birinci Dünya Savaşı'na kadar neredeyse Anadolu'daki tüm şehirlerde Hristiyan ve Yahudiler yaşıyordu. Osmanlı'nın Anadolu'su olan Türkiye bunun bir örneğidir. Burada başta Hristiyanlar olmak üzere Yahudi, Ermeni, Süryani, Yezidi ve diğer bazı dinlerin azınlıkları rahatça yaşamışlardır ve yaşamaya da devam etmektedirler. İslam ülkeleri değil gönülleri fethetmişti. Toprakları değil insanları fethetmişti. Hiçbir ülkeyi sömürmemiş ve hiçbir ülkeye kendisini zorla benimsetmemişti. Tarih bunun en somut ve kat'i şahididir.
İslam'la savaş halinde olmayan gayrimüslimlerle iyi ilişkilerde bulunmak dinimizin emridir. Zira temsil ve tebliğ ancak bu şekilde olur. Onların İslam ahlakını ve adabını görmelerine vesile olur. Bir sonraki ayette ise diğer sınıfı anlatmaktadır. Allah yalnız sizinle din uğrunda savaşanları, sizi yurtlarından çıkaranları ve çıkarılmanız için düşmanlarınıza yardım edenleri dost edinmenizi yasaklar. Kim onlarla dost olursa işte zalimler onlardır. Allah-u Teala İslam'ın aziz ve güçlü olduğu günleri bize yeniden göstersin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.